Sabaha kadar kal burada da aklın başına gelsin.
Kalk hadi.
Eren'e kötülük yapan herkesi cezalandırdım. Topal Hamza nereden bilsin Mithat Ateş gelince bela çıkıyor.
Çetin. Eren'i koruyamadım. Ama Aslı'yı ne olursa olsun koruyacağım.
Güveniyorum tabii Mithat'a.
O buradayken sana bir şey olmaz.
Ya ben de biraz abarttım sanırım.
Tabii kızım. Çok hassas bir dönem geçirdin sen. Şimdi her şey çok etkiliyor seni.
İstanbul'dan bir arkadaşla konuştum zaten. O da rahatlattı beni. Niye senin peşine düşsünler ki diyor.
Tabii kızım. Biz de söylüyoruz ama dinlemiyorsun ki. Senin ne suçun var? Gençlikte böyle arkadaşlıklar yüzünden insanın başına neler neler geliyor. Sen de kötü bir arkadaşın kurbanı oldun işte.
Tamam tamam, dinleyeceğim sözünü. Cici kız olacağım artık.
Aa, hayır, o kadar da cici kız olma. Koskoca tesisi sana emanet ettiler müdür hanım. Azıcık şöyle eli maşalı ol bakalım. Allah Allah.
Daha ne kadar kaçacaksın Mithat? Aşktan kaçamazsın. Hadi denize girelim. Su çok güzel.
Yine saçmalama Zuhal.
Dört açın gözünüzü. Otursana Mithat.
Aradığın adamı buldun.
Aramadığım yerde buldum.
Öfkene hakim ol.
Hala nefes alıyor Karaca Bey.
Neyin peşinde olduğunu, neler bildiğini öğrenmek lazım. Sen bu Aslı'ya ne kadar güveniyorsun?
Sonuna kadar güveniyorum.
Hiç kimseye sonuna kadar güvenmemek lazım. Neyin peşinde bu adam?
Benim.
Buyursun gelsin. Ne bulacak? Senin dosyan onunkinden temizdir. Bırak yaklaşsın. Kıza da hiçbir şey söyleme. Zararı yok. Adamın ne planı varsa bırakalım devam etsin.
Aslı'yı yem yaptırmam.
Bizim korumamız altında diyorum.
Tesise aldım. Bundan sonra benim yanımda olacak.
Sol taraf yukarıda usta. Sol taraf yukarıda. Aşağı indirmen lazım. Aşağı indir, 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 indir. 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 İndir, biraz daha indir. Tamam orası. Bağla orayı.
Günaydın patron.
Günaydın. Çok şıksın bugün.
İlk iş günde patronumu etkilemem gerek.
Bence çoktan etkiledin.
Bakalım çalışmamız da aynı sonucu verecek mi? Anladığım kadarıyla pazarlamaya vakit ayıramıyorsun.
Vallahi tenteler düşmese, borular patlamasa, ruhsat işleri kendiliğinden hallolsa ayıracağım. Baksana tabelayı bile yeni taktık.
Mithat nerede?
İşi varmış.
Burada olur sanmıştım.
Bekleyecek zaman yok Aslı.
Evet. Nereden başlıyoruz?
Gel.
Ben sensiz nereye giderim Eren? Sen benim canımdasın. Sen benim kardeşimsin.
İstanbul'dan yeni geldi dosya. Mithat Ateş. Geçen gün Aslı'yı evinde ziyaret eden adam. Park cezası bile yok, sicili tertemiz.
Türkiye'de yaşamıyor o zaman. Nesi oluyor kızın?
Ölen nişanlısının arkadaşı Eren Güzelyurt'un. Yetiştirme yurdunda.
Mithat, Çetin, Eren. Hep birlikte. Mithat bir süre yurt dışına gitmiş. Parayla dönmüş. Sonra Çetin'e açılan kulüp otel. Kara paraya, uyuşturucuya falan karışmasın bu adam.
Temiz, hiçbir karanlık işi yok. Becerikli adammış. Sen bu kadar senede kendine motor dışında bir şey almayı beceremedin.
Şu iş bitsin, Cihangir'deki ev alacağım.
Hangisini? Seninle ilk tanıştığımız ev mi?
Aha. Alıp müze yapacağım. Girişe de sarı tabela. Burcu ile Kemal burada tanıştı.
Eşek. Çok seviyorum da.
Belli.
Ayı da yavrusunu severken.
Yo.
Aslı, Üçer Turizm tesislerinde çalışmaya başladı. Nişanlısının arkadaşı Çetin Erdoğan'ın Bursa'daki yeri. Mithat Ateş, İstanbul'da aradığımız adam. O da orada kalıyor.
Mithat ve Çetin'in geçmişleri tertemiz.
Sabıkaları olmayabilir. Ama bu geçmişlerinin temiz olduğu anlamına gelmez. Herhalde.
Evet, hem Mithat'ı hem Çetin'i takip edelim.
Ayarladım.
Tesisi içeriden de takip etmek lazım. Ben bir Aslı'yı...
Sakın! Aklından bile geçirme.
Ha, tam adamına söyledim.
Çok hızlı hareket ediyorsun. Aslı ile ortalarda çok fazla gözükmemelisin. Çevresinde kimler olduğunu bilmiyoruz. Şüphe çekersen elimizden kaçırırız.
Aslanımdan uzak durmayı beceremiyorsa o başka tabii.
Tesise girmeliyiz. Sen de farkındasın.
Dilek gitsin o zaman.
Dilek.
Tamam. Gidelim bakalım. Ne dolaplar dönüyormuş orada görelim.
Hay Allah. Merhaba. Kat görevlisi arkadaşım odama su getirebilir mi? Teşekkürler. Mithat?
İlk gün için. Geç kaldım, kusura bakma.
Gelsene.
Gel, ben de yeni girdim.
Nasıl geçti ilk günün?
Yorucu. Bu kadar koşturacağımı bilseydim maaşla pazarlık yapardım. Bütün odaları böyle yapalım. Boş vazolar yerine taze çiçekler. Ama çiçekleri sen seç, çok güzel oldu.
Tamam.
Geliyorum.
Eren bu nasıl?
Bilmem. Aslı beğenir mi ki bunu?
Yorgun musun?
Burada olman çok güzel Aslı.
Rahat uyuyacağım.
Ben de uyumak istiyorum artık.
Benim yüzümden. Huzursuz ettim seni. Ama korkmuştum.
Anlat bana.
Anlattım.
O arkadaşın, okuldan olan. Nasıl çıktı karşına?
Tesadüf dedim ya.
Aslı, çevrende bir şeyler dönüyor ve ben bilmiyorum. Böyle duramam. Ne olur anlat bana.
Kemal.
Aslı?
Hayatımı kurtardı. O gün yürüyüşe çıkmıştım. Uzun uzun yürüdüm. En son çocukluğumun geçtiği sokaktaydım. Motorla geçti yanımdan. Geri döndü, durdu. Görür görmez tanımış beni. Öyle ayaküstü laflarken birden silah patladı. Kemal hemen üstüme atladı. Kurtardı beni.
İndireyim mi adamı?
O benim. Kızı indir.
Beni öldüreceklerdi.
Aman Allah'ım. O kız Aslı'ymış.
Hoş geldiniz.
İyi günler. Yeriniz var mı?
Tabii yardımcı olayım. Yalnız mısınız?
Kesinlikle yalnızım. Tek başımayım bundan sonra.
Bir kimlik alabilir miyim?
Tabii.
Bakın kimliğimi veriyorum. Beni arayan kim olursa olsun yokum. Hele Tamer diye biri ararsa asla yokum. Tamer böyle uzun boylu, yakışıklı bir öküz.
Tamam Dilek Hanım, yoksunuz. Başka bir arzunuz var mıydı?
Hayır, rahatsız edilmek istemiyorum. Sadece yalnız kalmak ve kendimle hesaplaşmak istiyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Alo.
Yerleştin mi otele?
Çetin Erdoğan'ı gördüm. O da beni gördü.
Direkt hedefe gidiyorsun. Benim yöntem yani.
Hayır, benim yöntem. Üstüne gitmem. Beklerim, o gelir.
Üstüne gitmezsin, beklersin, o gelir. Hoşuma gitti.
Hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyeceğim. Bizimkiler bugün Mithat Ateş'i takip edememişler. Her zamankinden farklı bir arabayla çıkmış. Geç kalmışlar.
Tek geç kalan ben değilim yani.
Hoşça kal.
Sana da.